Bak kardeşim, bir kız telefon numarasını değiştirdiyse, sosyal medya hesaplarının hepsini sıfırladıysa kendine artık format atmıştır. Bir sabah kalkacak, uyanacak, süslenecek, püslenecek, şöyle bir caddeye, bir kafeye gidecek. Orada otururken karşısında bir tane enayi bir çocuk belirecek. Kız şöyle bir kendine bakacak. Aa, küt küt atıyor kalbim falan. Ondan sonra çocuk da buna bakacak. Çocuk da şey, aa ben mi? Hı, yakışıklı mıyım falan diyecek. Ondan sonra bunlar birleşecekler, oturacaklar kahve içerken. Kız buna hayallerinden bahsedecek. Bebek hayallerinden, evlenme hayallerinden. Ondan sonra çocuk da buna ne yapsın enayi, çocuk da düzgün çocuk, gariban. <laughs> Gözünü sevdiğim, bilmiyor ki bir tane geri zekalıyı aldı başına bela. Kız bunun ağzına sıçacak. Kız bunu anlatacak. Şöyle severim seni, böyle severim. Ondan sonra çocuk da tamam inanıyorum sana olur diyecek. <laughs> Ondan sonra kardeşim 2-3 sene sonra var ya <laughs> boku yedin oğlum, yemin ediyorum sana.